Evet arkadaşlar, ben liste uzmanı videosu ile tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Bugün size Triad'ı tanıtacağım Nerf'ten, Nerf Elite'den. Evet, Elite gördüğünüz gibi bu Elite beyazı daha doğrusu. N-Strike Elite serisinin yine şurada işareti var ama beyaz olduğu için görünmüyor. Jolt gibi alttan kurmalı. Üçünü birden atıyor. Üçünü birden demeyeyim de üçünü de atıyor. Ama zaman zaman atıyor. Öyle mesela bir buradan gitti, bir buradan gitti, bir de buradan gitti. Arkasında bir bunun şey var arkadaşlar. Bir algılama yeri var arkadaşlar. Oradan algılıyor ve atıyor. Şimdi de atışımıza geçeceğiz. Yine gördüğünüz gibi şeyim orada. Ayarladım onu. Biraz çizildi. Asilini falan taşırken ama iyi yine. Biliyorsunuz ortası 50, dışı 40 pembe olan. Kırmızı 30, mavi 20, siyah da 10. Zaten bembeyaz alanda biliyorsunuz 0. Evet arkadaşlar, ben hemen yine kuruyorum. Hadi bakalım kur. Evet arkadaşlar, bir dakika. Şöyle hedef tahtasını gösterebilecek şekilde. Evet. Triad'ın içinden bu arada söylemeyi unuttuğum bir şey var. 3 tane de elit mermi çıkıyor. Şimdi onları da hemen takıyorum. Evet, işte içinden öyle 3 tane şey çıkıyor arkadaşlar. Öyle bakması bile ürkütücü. Oo, yanlışlıkla attım bir tane arkadaşlar. Evet, bunda tüm Nerf silahlarda böyle arkadaşlar. Bu sefer yine bu taraftan atacağım. Evet, bunun nişan alması daha iyi arkadaşlar. Double Strike'a göre arkadaşlar. Onun videosunu da çekmiştim. Bunda bir son şöyle bunun arasından bu çok net görünebiliyor bence. Buradan atamam çünkü eğri gösteriyor. Şu anda videoya göre yanlış. Evet arkadaşlar. Şöyle çok dip oluyor o zaman da. Şöyle 50 yaptım, elimi sıkıştırdı. Şöyle bir daha koyayım ve ateş etmedi. Etti. Etti arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir şey daha yapacaktım ama unuttum. Unutmasaydım iyi olacaktı. Videomuza bir şey daha ekleyecektim. Ama unuttum. Onun için bir sonraki videomuzda da büyük ihtimal şeyi tanıtacağım. Fire Strike'ı. Fire Strike da biliyorsunuz lazerli bir silah. Güzel bir silah. Onu tanıtacağım. Deneme atışımızda yaptığınız gördüğünüz gibi lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın lütfen. Çünkü ona göre düzelteceğim hatalarımı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Ha, aklıma geldi bu arada. Evet. Bunun 20 metre atış mesafesi var. Size özel kapanışımı da Bu sünger mermilerden yapacağım arkadaşlar. Şu anda kamerayı ayarladım. Evet, kamera elimde. Ve kameraya doğru atış geldi. Bir tane daha getiriyorum arkadaşlar. Şöyle daha da gelip atayım. Şu anda merminin orada. Evet, bir atış daha. Ve videomuzu da böyle kapatacağım arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Olmadı. Yapacağım arkadaşlar. Zaten süngerimsi evet gördüğünüz gibi durdurabiliyor herhalde. Evet, videoyu durdurmuyormuş arkadaşlar. Onun için ben son kameraya atışımı yaparak da görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.